Herkese merhaba arkadaşlar. Star Show kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Senden Daha Güzel dizisinin ilk bölümünden yepyeni kareler geldi. Yakında Fox TV kanallarında başlayacak olan dizinin yeni karelerini sizler için video halinde bir araya topladım. Şimdilik tabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.